AK uzunluğuna A birim dersek KB uzunluğu 2A olur. Benzer şekilde KC uzunluğuna B dersek DK uzunluğu da 3B olacaktır. Şimdi buraya A, buraya 2A dediğimiz zaman A ile B arasındaki uzaklık 3A olarak söylenebilir. A ile B arasındaki değişmeye bakalım. Bu yönde giderken X bileşeni 3 birimken eksi 6'ya düşmüş. Dolayısıyla X'te eksi 9'luk bir değişme var. 9 birim azalmış. Y'ye baktığımız zaman 0 iken 3 olmuş. Artı 3 değişme vardır. Bu 3A için geçerli. Bize bir tane A lazım. Dolayısıyla bunun 3'te 1'i gerekiyor. 3'e bölersek eksi 3 ve artı 1 elde ederiz. Yani buradan 3 azalacak. K noktasında 0 olacak. Y'ye de 1 eklediğimiz zaman 1 olacaktır. K noktasının koordinatları 0'a 1'dir. Bunu yazacak olursak KC uzunluğuna B dediğimizde DK uzunluğu 3B olacaktır. Şimdi bu istikamette gittiğimizde C'nin X bileşeni 1 iken 0 olmuş. Dolayısıyla X bileşenindeki değişme eksi 1'dir. Y'ye baktığımızda 2 olan Y bileşeni 1'e düşmüş. Yani yine 1 azalmış. B kadar ötelendiğinde, gittiğinde X ve Y'de birer azalmış. K noktasından D'ye giderken bu değişimin 3 katı yaşanacak. Dolayısıyla buradan 3 çıkardığımızda D noktasının X'i eksi 3 olacaktır. 1'den de eksi 3 çıkartıyoruz. Dolayısıyla burası da eksi 2 olacak. Eksi 3'e eksi 2. İki noktanın orta noktasını bulmak istediğimiz zaman X ve Y bileşenlerinin aritmetik ortalaması alınır. X 0 dersek 2 artı 4 bölü 2 3 bulunur. Y 0 dediğimizde de 3 artı 9 bölü 2'den 6 bulunur. Dolayısıyla orta nokta formülü orta nokta 3'e 6 olarak bulunur. X bileşenlerinin aritmetik ortalamasını alırsak 0 artı 6 bölü 2'den 3 gelir. Y'ler için eksi 5 artı 3 bölü 2'den eksi 1 gelir. Dolayısıyla orta nokta 3'e eksi 1'dir. Orta noktayı bulmak için A artı 3 bölü 2 diyoruz. Eşittir eksi 1. Buradan içler dışlar çarpımından A artı 3 eşittir eksi 2 ve A değeri eksi 5 olarak bulunur. Benzer şekilde 1 artı B bölü 2 dediğimizde 2'ye eşit. 1 artı B eşittir 4 ve B buradan 3 olarak bulunur. Bu ikisinin çarpımından eksi 15 gelir.
C'nin x bileşenini bulmak için eksi 2 artı 8 bölü 2 diyoruz. Buradan 3 gelir. Diğerine bakacak olursak 11 artı eksi 3 bölü 2'den 4 gelir. Şimdi C noktasının koordinatları 3 ve 4'tür. Orijinin koordinatları 0'a 0'dır. İki nokta arası uzaklık formülünü ya da uzunluk formülünü kullanırsak 3'ün karesi 4'ün karesi toplam 25 yapar. Uzunluk 5 olarak bulunur. Orta nokta formülünü uygularsak x artı y artı eksi 2 bölü 2 eşittir 1 diyoruz. Buradan x artı y eksi 2 eşittir 2 ve x artı y eşittir 4 olarak bulunur. Diğerinde ise 4 artı y bileşenleri için x eksi y bölü 2 eşittir 3 diyebiliriz. Buradan da 4 artı x eksi y eşittir 6 ve x eksi y değerini de 2 olarak buluruz. Buradaki iki tane denklem taraf tarafa toplanarak ortak çözülürse artı y eksi y'yi götürür. 2x eşittir 6 olur. Buradan da x'i 3 olarak buluruz. Herhangi bir denklemde x'in değerini yerine yazarsak 3 dersek y değerini de 1 olarak buluruz. X çarpı y sorulmuş. 1 çarpı 3'ten cevap 3'tür. D noktası B ile C'nin orta noktasıdır. Dolayısıyla D'nin koordinatlarını bulmak istersek 1 eksi 1 bölü 2'den 0 elde ederiz. Eksi 2 artı 4 bölü 2'den de 1 elde edilir. Buna göre D noktasının koordinatları 0'a 1 olduğunda x uzunluğunu bulmak istediğimizde de iki nokta arası uzaklık formülü kullanılır. 3 eksi 0 3'tür. Karesini aldık. 2 eksi 1 1'dir. Karesini aldık. Toplayıp karekökünü aldığımızda AD uzaklığı ya da AD uzunluğu karekök 10 birim olarak bulunur. K noktası her iki doğru parçasının da orta noktasıdır. A ile B'ninkiler kullanılırsa 0 eksi 4 toplamının yarısı eksi 2 yapar. 2 ile 4'ü toplarız 6, yarısı 3 yaptı. Bu sefer D'ninkini bulalım. X ve Y dersek ne olduğunu bilmiyoruz. X ile 1'i topladık. 2'ye böldük. Eksi 2 çıktı. Buradan x artı 1 eşittir eksi 4 ve x değeri eksi 5 olarak bulunur. Benzer şekilde eksi 1 ile y'yi toplarsak 2'ye böldüğümüzde 3 çıkar. Eksi 1 artı y 6'dır. Y değeri buradan 7 olarak bulunur. Eksi 5'e 7 D noktasının koordinatlarıdır.